Evet dostlarım, bugün yepyeni videonuza karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Scooby-Doo oynayacağız. Bunun birinci bölümü varmış. Ama ben bunun birinci bölümünü oynamadım. Birinci bölümünü bulamadım. İkinci bölümünü buldum. O zaman bunu sabah mı oynayayım gece mi? Sabah olsun bu seferlik. Haydi bakalım. Koş koş. Çocuk. <coughs> Diyor. Bu çocuk bilgisayar oynuyor. Aman neyse, bunu geçerim arkadaşlar.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Evet arkadaşlar. Böyle. Ha, bakalım bakalım. Var mı? Yoktur. Mı yok. Bunun içine bakabiliyor muyuz? Yok. Yes. Sayılmıyor aslında onda. Yani bir şey yok. Yok. Yok bir şey. Bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar.
I'm coming.
Come on, keep your head up.
Koş koş koş. Aa, gitsene, kim varmış? Ben varım orada. Bak bir. Tamamdır. Ya şöyle ışığı aç ya. Kör oldum resmen. Kör kör. Aslında güzel oldu. Bekle ya. Beynimdeki yüzünü kullanacağım. Bekle. Öyle mi? Yok. Çok zekiyim ben değil mi? Çok zeki değilmişim. Az zekiymişim ancak. Bir dakika ya. Heh. Bekle bekle bekle. Aa, pil buldum. Aa, dur, bekle, alamıyorum. Ha, aldım. Burada da yok. Aa, bunu buldum. İki tane pil buldum. Daha üç tane pilimiz oldu. Tam ona göre, tam ona göre bulduk. Var ya. Biz bayağı şanslıyız. Sağ olun. Burada işimiz kalmadı. Ya, kaldı kaldı ya. Tek bura kaldı. Buraya da bakalım nasıl gidiyoruz.
How? How much longer? Is that noise coming from bedroom?
Hızlı olmamız lazım, hızlı hızlı.
I need to get back to my room quickly.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
So? Who turned on the light?
Aşağı.
You are going to get it now.
Aynen.
Galia! Our son is hiding somewhere. Come here,
Ananı
What a little
cockroach!
ananı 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 ananı. Oh.
Oh, gotcha!
Hayır ya. Ya baba ne yapıyorsun?
Do 20 squats quickly.
Al. Al işte. Şöyle.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet. Ne? Oğlum ben söyleyip durma. Kafana bir çakarım ha.
Watch yourself.
Küstüm lan sana bakmayacağım.
Behave well from now on.
Bu neyse. Bu artık açılıyor. Hı. Ya aç aç ya. Kör oldum resmen, kör kör. Hı, ah, oğlum. Ay anne arada temizle oraları ya.
Where are you going again?
Pis pis durmasın.
I'm coming.
Ha bak bakalım ben orada mıyım? Bak bir. Kes bak bak bak. Ben bir orada mıyım? Bak bir. O ye bunu ye. Oh mis gibi bunu ye. Çay içebiliyor muyum? Bilmiyoruz mu? Neyse biraz çay içiyoruz. Kaç bak.
Who was that?
Aynen al al al.
Come on, pass, pass! Come on, come on! Ah.
I need to create a smoke screen. Who left the lights on?
Hızlı koşmam lazım. Bir şey vardı orada. Yok yokmuş.
Yana, come here! Our son has disappeared! Knock, knock, knock.
Sitting in the closet.
Who's there in the cabinet?
Koş koş koş. Ananın amı.
Oh, damn! <coughs> So much.
Kaç kaç.
<coughs>
Hayır.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Of of. İyi bari bak bak. Bütün kirlerinizi ben sileyim. Bütün tuvaletinizi ben sileyim. Bütün dışarınızı ben sileyim. 3 kere defa koşayım.
Be thorough, don't slack off.
Yok öyle ya. Siz beni o kadar mı sevmiyorsunuz? O kadar mı hayatımda değilsiniz lan? Küstüm lan size küs.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Tamamdır.
I can't see a thing. Gonna lose it.
Anne sinirlendi vallahi. Vallahi sinirlendi.
Well, and
Bayağı hızlı koşuyor sinirden, baksana adam ya.
strike the puck! Strike the puck!
O dışarı çıktım lan. Nasıl çıktım?
Who left the hallway lights on?
Çık çık.
Dışarıdayım şu anda.
Yana, come here!
Dışarıdaysa
Our son has disappeared!
anana anana. Kaç kaç. Anne özür dilerim anne, vurma vurma ya.
Wasn't I told you?
Oğlum çok uğraşmıştım. Bir tane daha oynayacağım ben. Bir tane daha. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Öldük. Evet arkadaşlar. Ne oluyor ama arkadaşlar, reklam geldi ya. Reklamı sıçayım. Şimdi ne yapabiliriz? Kitabımıza oğlum. Bir insan kitabı mı oturur ya?
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Ne biçim bir ailesiyiz? Aa, ışık ışık. Heh. Şimdi. Ben çantayı açamıyorduk. Ben bir şey. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdilik.
How much longer? Terrible!
Evet arkadaşlar.
I'm coming.
Strike the bug! Strike! Strike!
Değil, bana git.
Strike the bug!
Aa git bakayım ben orada mıyım ben bir? Gidelim. Bir dakika benim yüzünü kullanayım. Böyle mi? Yok öyle değilmiş. Kim zannet o kadar. Nasıl çıkıyor ki?
Yeah, right! You wish in counterattack!
The lights on.
Ne oluyor oğlum?
Yana, come here.
Anana!
Our son has disappeared.
Hadi ne olur gelme, bakma bakma. Açayım artık. 3, 2, 1 abone olursanız açarım. Ya! Bak bir de bak plan kurmuşlar. Bana şaka yapmak istemiş.
Take the broom and go sweep the snow.
Bir insan şaka yapmaz ya. Ödüm patlanıyor. Bak en sevmediğim şey bak bir sürü kirlilik var bak. Nefret ediyorum. Böyle kirlerden arkadaşlar. Bakı bakı hızlı süpürüyor. Hızlı hızlı.
How much longer?
Şöyle kapatalım arkadaşlar.
Here we go again.
What a lazy bones.
Where are you going?
Hızlı hızlı.
At least you can do something. Now get to your books.
Oğlum ben daha yarısını süpürlememiştim. Arkadaşlar bıraktı. Bak bak biraz iyi anneymiş. Babası çok kötü. Yine biraz da iyi çünkü işlerin biraz kalınca neyse.
Huh?
Ya oğlum ben öyle yapacağını bilmiyorum.
Stop right there!
Anana oradan ananı satayım.
Gotcha!
İnşallah bitmemiştir oyun.
Come on, run!
Oh uzun yırttık.